Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahde. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve ashabihi ecma'in. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve nuran ve ihlasan ve elhikna bis salihin. Kendisinden başka ilah olmayan Allah Azze ve Celle'ye sonsuz hamdü senalar, nihayetsiz şükürler olsun. Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselam'a, ehline, ashabına ve etbaına salat ve selam olsun. Cenab-ı Hak Ramazan-ı Şerif ayını hepimiz hakkında hayırlı mübarek eylesin. Acizane oruçlarımızı, namazlarımızı, bütün hayır amellerimizi, salih amellerimizi katında kabule karin eylesin. Ramazan-ı Şerif ayını bizden hoşnut ve razı eylesin. Ramazan-ı Şerif ayının şahitliğini ve hakkımızdaki şefaatini Rabbim katında kabul eylesin diyelim. Ayet-i kerimede Rabbimizin buyurduğu üzere bu ayda Cenab-ı Hak bize orucu emir buyurdu ki umulur ki takva sahibi olasınız diye demiştik dün. Takva ile alakalı da bir bahis açmıştık. Oradan devam edelim inşallah. Madem ki orucun maksadı, gayesi bizi takva sahibi yapmak, bizi takvaya ulaştırmak. Takva da kısaca neydi? Allah'tan hakkıyla sakınmak, Allah'a saygı, haşyet içerisinde olmak, hayatı Allah'ın ölçüleriyle, kurallarıyla, Allah Teala'nın emirleri, yasakları istikametinde yaşamak, yani Allah ile beraber bir hayat sürmenin adı kısaca. Hazreti Osman radıyallahu anh takvaya şöyle bir anlam yükleyecekti. Takva şudur ya da takva sahibi kimselerde şu hasletler olur diyecekti. Birkaç tanesini söylemiştik. Neydi? Takva sahibi kul evvela lisanına sahip olan insandır. Ağzından çıkanlara dikkat eder demiştik. İki, salihlerle beraber, sadıklarla, Allah'ın razı olduğu kimselerle yol yürüyendir. Sağına soluna dikkat eden, olmaz insanları hayatına almayan insandır dedik takva sahibi.
Bir diğer özelliği de gözlerine mukayyet olurlar. Gözleri harama değmez. Yani Allah Azze ve Celle'nin razı olmadığı şeylere bakmazlar. Gözlerini onlardan uzak tutarlar dedik. Bir diğer özellikleri de midelerine mukayyet olurlar. Takva sahibi kullar midelerine de muhafız olurlar, sahip olurlar. Yani haramdan uzak dururlar. Haram yemezler. Kazançlarına haram bulaştırmazlar. Çünkü onlar bilirler ki helalin hesabı var, haramın azabı var. Sa'd bin Ebi Vakkas radıyallahu anh vaktiyle Efendimiz Aleyhisselam'a Ya Resulallah, duası makbul bir mümin olmak için ne yapmak lazım? Yani Allah dualarımı kabul etsin istiyorum. Ne tavsiye edersiniz diye sorduğunda Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin cevabı yediklerine dikkat et. Yani bugün ümmeti Muhammed'in dualarının niye kabul edilmediğini de buradan anlamak mümkün. Yediklerimizde, kazancımızda maalesef haram var. Yani bu haram o kadar hassas bir mesele ki İmam-ı Azam için denilir ki zamanında duyar ki bir adamın ahırından koyun çalınmış ya da bir kuzu çalınmış daha doğrusu. İmam-ı Azam rahimehullah gider bir kasaba sorar. Der ki bir kuzunun takribi ömrü ne kadardır? O da der ki yedi sene kadardır yani. Tamam der. İmam-ı Azam rahimehullah, yani biz ona boşuna İmam-ı Azam demiyoruz. Yedi sene boyunca ağzına koyun eti koymaz. Ola ki o çalınan koyun bir şekilde kesilir. Benim aldığım parayla satın alacak olduğu et çalınan koyun olma ihtimaline karşı ben yedi sene et yemeyeceğim diye yedi sene koyun eti yemeyen İmam-ı Azam'dan bahsediyoruz. Ama İmam-ı Azam'ı İmam-ı Azam yapan tabi babası rahimehullah için de Sabit babasının adı. O da şöyle anlatılır, vaktiyle çalışmış, yorgun argın efendim dönerken diyelim bir dere kenarından geçiyor. Dereye düşen bir tane elmayı alıyor. Elmadan bir ısırık aldıktan sonra diyor ki ya bu elma buraya dere boyundan yukarıdan birinin bahçesinden ağaçtan düştü geldi ama düşünmeden ısırdım, yedim. Acaba bu elma helal midir, değil midir? Sahibinin rızasını almak gerekir mi? Uzatmayalım.
Elmanın gelebilecek olduğu dere boyu yolu takip eder. Bakar ki evet o ağacın elmasıyla aynı elma. Sorar soruşturur, ağacın sahibini bulur. Durumu izah eder. Der ki efendi böyle böyle işte. Yani ağacın dalından almamış, ağaçtan dereye düşmüş, o da dereden almış. Helal mi? Helal. Ama o kadar ince hassas düşünürsen sahibi der ki hakkımı helal etmiyorum der. Bir şartla hakkımı helal ederim sana. Nedir şartın? Benim evde bir kızım var. Eğer o kızımla evlenmeyi kabul edersen o takdirde helal ederim sana. Ama başta söyleyeyim demiş, benim kızım kördür. Benim kızım sağırdır. Benim kızım dilsizdir. Benim kızımın eli ayağı tutmaz. Ona göre sırf helalliğini almak için, yani şimdi bugünün dünyasında bu anlattıklarım hikaye ama yaşanmış bir vakadan bahsediyoruz. Sonuç, nikah kıyılır, evlenirler. Gerdek gecesi odaya girer, bakar ki efendim yani dünya güzeli bir tane kadın yanına giriyor. Bu ondan kaçıyor. Ne kaçıyorsun? Az önce nikahımız kıyıldı ya. Ula benim nikahım kıyılan kızın gözleri kör, dili yok, senin elin ayağın yerinde, yüzüne güzellikten bakılmıyor. Sen o değilsin, osun değilsin. Çıktı dışarıya. Gitti babasını buldu. Dedi sen bana böyle böyle dedin ama dedi benim evlendiğim kız, yani evlenecek olduğu kızı hiç görmemiş ha. Yani öyle gidelim kafelerde birkaç defa konuşalım, görüşelim, birkaç sene nişanlı kalalım. Efendim sen söyle, daha ötesini söylemeye benim edebim müsait değil. Ondan sonra artık bakarız evlenir evlenmeyiz. Öyle bir şey yok. Sırf Allah'tan korktuğu için hakkını bana helal etsin diye görmediği, gözünün kör, kulağının sağır olduğuna inandığı bir kızla evlenmeye razı oldu. Babası dedi ki ben sana gözü kör derken gözü haram görmemiştir. Kulağı sağır derken kulağına haram değmemiştir. Diliyle bugüne kadar haram, yalan, gıybet yapmamış. Ben bunları kastettim dedi. Ve netice evlenecekler ve o evlilikten İmam-ı Azam dünyaya gelecek. Öyle ailenin, öyle anne babanın İmam-ı Azam gibi de çocuğu olur. Evet, İmam-ı Azam da Allah'tan korktuğu için haram korkusundan yedi sene koyun eti yemeyi kendine yasak edinecek dedik.
Sahabe-i kiramdan biri geldi, ya Resulallah dedi. Bazen hani gözlerim istem dışı harama kayıyor yani. İstemiyorum ama bazen gözüm görüyor. Bazen kulaklarım da harama açık olabiliyor. Yani azalarıma bazen hükmedemiyorum. Yanlış yapabiliyor. Efendimiz Aleyhisselam'ın ona cevabı: yediklerine dikkat et. Nereden geldik? Takva nedir? Yediklerinize dikkat etmeniz, midenize sahip olmanız. Haram bir lokma vücuttan kırk günde çıkar. kırk gün boyunca duasına icabet edilmez, ameli kabule şayan olmaz diyen Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Dolayısıyla takva yaşamak isteyen bir adam yediğine içtiğine dikkat edecek. Haram yiyen, haram kazanan bir adamın takva sahibi olması mümkün değildir. Ve beşinci Hazreti Osman radıyallahu anh'ın takva tarifinde takva sahibi kişinin diyor davası olur. Dava adamıdır yani. Takva sahibi muttaki kul kimdir? Davası Allah'ın dini, davası Allah'ın dinini yüceltmek olan, efendim hani bugün ona kızıl elma diyoruz ya, ilahi kelimetullah. Allah'ın dinini kendine dava edinen adamdır muttaki diyor Hazreti Osman. Yani hayatı boş yaşayan, gayesiz tipler, onlar takva sahibi değiller. Takva sahibi müminin büyük bir ideali var, büyük bir derdi var, büyük bir davası var. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh Efendimiz için Efendimiz ne buyurdu? Onun imanı bir tarafa, ümmetin imanı bir tarafa. Hazreti Ebu Bekir'i bütün ümmetin imanından daha kavi, bütün ümmetten daha üstün yapacak hasleti neydi diye sorsam, mesela Hazreti Ebu Bekir zamanındaki sahabe içinde en bilgili idi. En çok namaz kılan idi, en çok oruç tutan idi, en çok zikreden idi, en cömert, en çok hayır yapan idi. Bütün bu hasletler onu Ebu Bekir Sıddık yaptı mı? Hayır, bunların hiçbiri değil. Ebu Bekir, Ebu Bekir yapan davaya olan sadakati, imanı, aşkı idi. Yani Ebu Bekir öyle bir dava adamı, öyle bir gönül eri idi ki onu sıddık yapan o dava adamlığı idi. Dolayısıyla muttaki kul dava sahibi olan adamdır. Müslümanın davası olur ya. Davası olmayan adamdan Müslüman olur mu? Elin gavurunun bile bir ideali var, bir davası varken şu üç günlük dünyada ebedi ahiret derdi hesabı olan Müslümanın da elbette ki davası olacak. Çünkü sen Davası olan bir peygamberin ümmetisin. Bizim davamız nedir? Ecdadın dediği gibi, Sultan Fatih'in dediği gibi kuru bir cihangirlik davası değil bizim davamız. Bizim davamız ilahi kelimetullah. Allah'ın mülkünde Allah'ın adının yücelmesi, Allah'ın mülkünde arzın her karışında Allah'a secde edilmesi, Allah'ın dininin yeryüzü insanlarına ulaştırılması. Bu Müslümanın idealidir, davasıdır. Yani biz daha evimizde eşimizle, çocuğumuzla İslam'ı konuşamazken aslında her Müslümanın İslam'ı yeryüzü insanlarına ulaştırmak gibi bir derdi davası olmak durumunda. Böyle davası olan insanlardan mesela bir tanesini söyleyelim. Hasan el-Benna, yakın tarihin dava adamlarından rahimehullah. Bir gün böyle dava arkadaşlarla toplanmışlar. Zaman zaman birinin evinde oturuyorlar. Ne yapabiliriz'i konuşuyorlar. Yani Allah için, Allah'ın dinine hizmet adına, insanlara İslam'ı ulaştırmak adına ne yapmak lazım ya? Sokakların vaziyeti ortada, gençlerin durumu ortada. Ya bu gençlere, bu topluma, bu insanlara Allah'ı hatırlatmak, Allah ile buluşturmak, Allah'a secde ettirmek, bunların ahiretlerini kurtarmak, böyle giderlerse sonsuz cehennem kütüğü olacaklar ya. Yani bir Müslümanın vicdanı, kalbi buna razı olabilir mi? Bunu dert edinmeyen Müslüman olabilir mi yani? Bana ne canım, el alemin çocuğu ne hali varsa görsün. Şu sokaklarda yapılan rezilliklerin, ahlaksızlıkların, şu Ramazan-ı Şerif ayında güpegündüz gencecik delikanlıların utanmadan, arlanmadan sigara tüttürmeleri gibi ne Ramazan, ne oruç, ne cuma, ne cami umurunda olmadan yetişen bu nesil. O gün Hasan el-Benna'ların umurundaydı. Dert ediniyorlar. Ne yapabiliriz? Bir akşam toplandılar. Toplandıkları evde konuşuyorlar. Biri bir şey söylüyor, öteki bir şey söylüyor. Geç vakte kadar ev sahibi de onlara ikram ediyor işte. Çayından, pastasından, çöreğinden neyse. Zaman sonra ilerleyen saat müsaade istendi. Misafirler evden çıkıyorlar. En son Hasan el-Benna kaldı. Kapının üzerine çıkarken ev sahibi dedi ki, üstadım yarın cenazemiz var. Cenazemizde sizi görmek isteriz. Deyince Hasan el-Benna kimdir dedi cenaze? Oğlum dedi vefat etti.
Anlamadım dedi. Yani şimdi bu akşam bu evde bir cenaze mi var? Evet dedi. Biz içeride oturduk, konuştuk, çay, sohbet, muhabbet ederken dedi. Bu evde bir cenaze mi vardı? Evet cenaze vardı. Yani evinde cenaze olduğu halde sen bizi ağırladın, ikram ettin. Bize hiç fark ettirmedin bile yani. Ev sahibinin cevabı. Üstadım sen yanlış anladın dedi. Ben oğlum öldü dedim. Davam öldü demedim dedi. Yani benim öyle bir dava aşkım, öyle bir dava sevdam, öyle bir davam var ki o dava uğruna oğlum da ölse, çocuğum da ölse, bir cenazem de olsa benim önceliğim davam. Bugün Gazze'de görüyoruz değil mi? Bu hikaye gibi geliyor bize ama yani çocuğunun parçalanmış cesedini ayağa kaldırarak bunun gibi evde yedi tane daha var. Hepsi sana feda olsun ya Rab. Sen yeter ki benden razı ol diyecek anneler babalar var değil mi? O dava şuuru işte. Yani Allah'a adanmış insanlar olmak, insanların Allah ile tanışması, buluşması, secde etmesi, iman etmesi, bunu kendine dert edinmek takva sahibi adamın özelliğidir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem için denilir ki bir gün Yahudi bir genç var, ara ara Efendimiz Aleyhisselam'ın mescidine uğruyor. Yahudi ama Efendimiz'e karşı bir muhabbeti var. Allah Resulü Aleyhisselam da o genci göz markajına almış. Zaman sonra delikanlıyı mescitte görmeyince Efendimiz sordu, niye gelmiyor? Dediler ya Resulallah hasta, o yüzden gelemiyor. Efendimiz hemen haber yollayın, babası kabul ederse ziyaretine gitmek istiyorum. Yahudi ailenin Yahudi çocuğu. Aile müsaade eder, Efendimiz ziyaretine gider. İçeriye girerler, delikanlı Efendimiz'i görünce şöyle biraz doğrulmak ister, edeben Allah Resulü rahat ol. Çünkü hasta, ölüm döşeğinde. Hoş beşten sonra Efendimiz Aleyhisselam delikanlıya der ki bak seninle bir hukukumuz var. Zaman zaman mescide geldin, bizi sevindirdin. Şimdi biz seni ziyarete geldik. Hani bu hukukun hatırına senden bir şey istesem kabul eder misin? Çocuk babasının gözüne bakıyor. Yahudi babanın Yahudi çocuğu. Babası gözüyle işaret etti. Bir desin bakalım ne diyecek? Efendimiz buyurdu ki gel, hani ölüm döşeğindesin tabi denmez ona öleceksin diye de La ilahe illallah Muhammed Resulullah der misin dedi yani.
Babası şöyle biraz durduktan sonra, yani bir peygamber evimize kadar gelmiş. Bu kadarcık isteği reddedilmez. Oğluna kafa salladı. Kabul et. Delikanlı kelime-i şehadet getirdi ve zaman sonra ruhunu teslim etti. Efendimiz diyor dışarıya çıktığında çocuklar gibi sevinçle ellerini kaldırdı. Elhamdülillah bir kişiyi daha kurtardım dedi ya. Bir kişiyi daha kurtarmanın sevincini yaşayan peygamber zaman sonra başka bir Yahudinin evine onu İslam'a davet etmek için giderken yolda haber alıyor ki Yahudi vefat etmiş. Efendimiz Aleyhisselam dizlerinin bağı çözülürcesine yere yığılıyor. Yetişemedim ya Rab, affet diyecek oluyor. Yani ahirete her imansız giden Yahudiye, gayrimüslime üzülen bir kişiyi daha kurtarabilmenin derdinde, davasında olan bir peygamberin ümmeti. E bugün dünyamızda bu kadar cehenneme odun misali sürüklenen bu insanları, bu Müslümanlar kendilerine dert edinmeyecek. Kendi evin halkından ya, kendi ailesinden, karısının, kızının, evladının Allah'a isyan eden yaşantısına ses çıkartmayacak, göz yumacak, rahatsız olmayacak ama namazı cemaatle kılacak. Ya senin bırak namazın cemaatle olmasın da evindeki hanımına, kızına, evladına mukayyet olsa. Takva sahibi adam, derdi olan, davası olan adamdır dedik ya, Allah'ın dininin yaşanmasını kendine dert edinen insan. Denilir ki, Hocaefendinin biriyle cemaatten birisi böyle yürürken karşılarında af buyurun bir bar, bir pavyon görmüşler. Delikanlı durur mu? Demiş ki, aa hocam demiş, elimde imkan olsa şu pavyonu içine bomba koyar, içindekilerle patlatırım demiş. Zaman zaman benzer duyguları yaşayanımız çoktur değil mi yani? Böyle bir meyhanenin önünden geçerken, efendim barın, pavyonun, büfenin, olmayacak yerlerin önünden geçerken düşünürüz. İmkan bize verilse aynı şeyleri belki biz de yaparız. Hocaefendi döndü, dedi ki delikanlıya, sen şimdi dedi bu bar, bu pavyonun içine bomba koyup patlatsan, buradakiler de bu halle ölseler nereye giderler dedi. Cehenneme giderler dedi. Zaten gitsinler de dedi yani.
Hocaefendi döndü dedi ki şeytan da onu istiyor zaten. Yani sen şeytanla aynı şeyi istiyorsun farkında olmadan. Şeytanın hedefinde insanları cehenneme göndermek var. Sen de istiyorsun ki bu adamlar gebersinler, cehennemi boylasınlar. Kurtarayım diye bir derdin yok bak. Aslında Müslüman oradaki insanları nasıl kurtarabilirim dert edinmesi gerekirken vur patlasın, patlasınlar, ölsünler, gebersinler. Bu Müslüman ahlakı olamaz yani. Ne yapabiliriz? Adamın biri hani bir yere tatile gitmiş. Sabah erkenden diyor tatil yaptığı otelin plajında, deniz kenarında yürürken deniz anaları kıyıya vurmuşlar. Deniz anaları da malum kıyıda zaman sonra ölüme mahkum. Suya dönmeleri lazım. Ama kıyı alabildiğine deniz anası. Belki binler, milyonlarca. Bu bizimki de tuttuğu deniz anasını denize fırlatıyor. Bir, iki, üç, beş derken birisi görmüş. Ne yapıyorsun demiş. Görmüyor musun demiş, deniz analarını denize atıyorum kurtulsunlar, ölmesinler diye. Gülmüş ona bakan. Sen böyle baş edemezsin ki demiş. Baksana milyonlarca deniz anası var demiş yani. Hangi birinin hakkından geleceğini yani. Yetişemezsin bunlara. Elinde tuttuğu deniz anasını denize atarken bak ama dedi, bunu kurtardım dedi. Hepsini belki kurtaramayabilirsin. Hepsine yetişemeyebilirsin. Bu dünyayı kurtarmak öyle bir derdin, öyle bir görevin, öyle bir vazifen de yok zaten. Ama en azından bir kişi ya en yakınlarından, efendim etrafından, çevrenden insanları Allah'ın razı olacağı şekle, hale getirmek, döndürmek adına, yanlıştan vazgeçirmek, uyarmak, ikaz etmek adına Müslümanın derdi davası olacak. Allah'ın mülkünde Allah'ın dini hakim olsun. Allah'ın mülkünde yaşanan din Allah'ın dini olsun. Bunu dert edinmeyen adam da takva olmaz diyor Hazreti Osman radıyallahu anh. Evet. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir hadis-i şerifiyle kubbeyi bağlamaya çalışalım. Ramazan orucundan bahsediyoruz ya, oruç bize takvayı kazandırmalı dedik ya. Efendimiz Aleyhisselam buyurdular ki, cennet dört kimseye aşıktır. Yani cennet şu insanlara kavuşmanın hasreti ve özlemi içindedir. İnsanlar içerisinde cennetin beklediği dört kişi. Kimdir onlar? Bir, hafizul lisan.
Gene geldik aynı konuya bak. Diline sahip olan diyor Efendimiz Aleyhisselam. Cennetin beklediği adam, cennetin arzu ettiği adam kimmiş? Lisanına sahip olan adam, diline sahip olan adam. Yalansız, gıybetsiz, dedikodusuz, sinkafsız, kötü konuşmayan bu lisanı, bak burası Allah dediğimiz, Allah ile mükaleme ettiğimiz, ayet okuduğumuz yer ya. Yani buraya aslında çok dikkat etmemiz lazım ama ayrı bir bahis, devam edelim. Taliyel Kur'an diyor Efendimiz. Cennetin arzu ettiği ikinci adam Kur'an okuyan. Kur'an okuyanlara cennet aşıktır. Evet, hayatında Kur'an'ı eline almamış, bugüne kadar Kur'an'la el teması kurmamış, göz teması yapmamış, hala Kur'an'dan mahrum olan adam. Cennet senin gibi adam istemiyor işte bak. Cennetin istediği adam Kur'an'la meşgul olan adamdır. Hayatında Kur'an olacak. Kur'an başucu kitabı olacak. Kur'an'a zaman ayıracak. Kur'an'a gözü değecek, Kur'an'ı dili okuyacak, Kur'an'ı aklı anlamaya çalışacak ve selam. Üçüncüsü ve mut'imul ciran, komşularına, etrafına, çevresine yediren, içiren, faydalı olan adam. Yani sadece kendi boğazına, kendi midesine, kendi cebine çalışan değil, etrafındakileri de yediren, gözeten adama cennet aşıktır. Cennet onları bekler. Dördüncüsü de saim Ramazan, Ramazan orucunu tutan diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Cennetin aşık olduğu, cennetin hasretle beklediği bu özelliklere sahip olmayı Rabbim bize de ikram eylesin, nasip eylesin diyelim. Mevla'nın razı olacağı bir Ramazan ayını ihya etmeyi Rabbimizden niyaz edelim. Cenab-ı Hak cümlemizi bu gecede cehennemden azat ettiği kulları arasına koysun inşallah. Rızanillah el Fatiha.